Gülşehir'de Ulaş ve Bucak ailelerinin çocukları Canan ve Burak düzenlenen nikah merasimiyle hayatlarını birleştirdi. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde Ulaş ve Bucak ailelerinin evlatları Canan ve Burak çifti için nikah töreni düzenlendi. Gülşehir Belediyesi'nde düzenlenen nikah töreninde gençlerin nikah törenini Belediye Başkanı Fatih Çiftçi kıyarak yeni çifte her iki cihan saadeti diledi. Gençlerin mutluluğuna aileleri, arkadaşları ve sevenleri şahitlik etti. Başkan Fatih Çiftçi evlilik cüzdanını gelin Canan Bucak'a teslim ederken çiftlere hediye takdiminde bulundu. Nevşehir Anadolu RTV olarak genç çifte bir ömür boyu mutluluklar dileriz.